Merhaba izleyiciler. <laughs> Tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Alien yanımda. Evet. Evet. En son hatırlıyorsanız şeyleri okumuştuk. iki üç tane kağıt falan okuduk. Bir şeyler okuduk. Öldürme beni be. Hadi git abi, tamam ya, hadi. Hadi tamam, çok uzattın hadi. Çok kaldım burada. Allah versin. Çık. Git oğlum buradan. Yaslanıyorum zaten. Canımız full ha, iyi. Hadi usta. Güzel. Abimiz gitti. Tamam. Buradan şöyle geri dönüp kaydetmek istiyorum bu arada. Lan soğuk bir... Aa. Oğlum sen şaka mısın? Az önce yukarı çıktım ve dönüp tekrar buraya mı geldin? Bir şey deneyeceğim bu arada. Ama kaydetmedik ki ya. Kaydımız yok ki abi. Olsa deneyeceğim. Tamam, yine adım adım gideceğiz. Ya da dimdirek gidelim lan. Vallahi öldük. Öldük. Billahi öldük. Şöyle götüm götüm kayarsam eğer. Sıkışma orada. Şuraya götüm götüm vallahi girdik. Okey. Oh, ölmedik. Kurtulduk en azından. Geleceksin sen yine değil mi? Tamam hadi. Hadi. Uza. Tamam. Nereden anladın lan benim burada olduğumu? Nereden başlatacağım beni? Ya inşallah bak. Saçma sapan bir yerden başlatma ya. Lütfen. Lütfen ya. Nereden başlatacaksın? Nereden başlattın? Bilgi almak için ofisini araştır. Hay senin ben. Deneyeceğim lan. Dur. Sis bombası.
Oğlum C S'de M S'de işe yarıyor ya. C S, C S'de işe yarıyor ya. İşe yaradı mı lan? Ha yok. Oyun izin vermiyormuş. Yok. O ateşi nasıl söndürebilirim? O ateş sönmeyecek değil mi? O sırf beni orada şey yapmak için var. Ee, zamanım artsın diye var değil mi o? Şematik alındı lan. Şematik aldık bir tane. Güzel. Direkt gidiyorum abi. Hatta ben kesebilirim buralara. Ya da kesmeyeyim lan ben. Arkadaşlar ben tek başıma korkuyorum vallahi bak. Beni izleyin ya. Ben şu an konuşacağım yani, susmayacağım. Vallahi bak korkuyorum çünkü. Okey, nereden gideceğiz? Geri döneceğiz, tamam. Buradan. Oğlum seni Allah belanı. Sen Allah. Tamam. Aha. Yedi lan. Vallahi yedi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kaydet. Şuna gir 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 direkt. Direkt gir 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 gir. Bu değil, bu değil, bu değil. Hayır, o değil. Oh, oh.
This is Lingard, Senior Medical Officer.
Tamam. Oh be, kurtulduk. Tamam. Arkadaşlar kesmemeyi düşünüyordum. Ama sonradan vazgeçtim, keseyim dedim. Neden? İzledim ki boş boş yerleri dedim. Aslında bir yere kadar yine izletebilirim size. Ben onu attım da nerede ki bu ya? Bir dakika. Oh, ee, şuradan devam.
Lütfen kaydedeyim. Oh. Tamam. Acayip gerildim ya. Kaydetmek için bayağı uğraştım buraya gelip buraya gelene kadar yani. Bayağı şey atlattım artık. Birazcık rahatlamak istiyorum. Git ya. Git oğlum ya. Hadi. Hadi oğlum bırak beni hadi. Hadi ben azıcık rahatlayayım ya. Neredesin? Yoksun. Ben gidiyorum ya. Ha. Buradan mı gideceğim? Burası gitti ki. Orayı açabiliyor muyum lan bu arada? Deneyeceğim. Kaydettik zaten. En fazla açamam ve öldürürüm yani. Açabiliyormuşum. Oğlum buradan gidecekmişiz lan, tamam.
It's gone to hell in here, Samuels.
Ne oldu oğlum? Bence karışmıyor, bir şey olmadı. Tamam, şimdi bir şeyler oluyor bence. Da yani böyle bir yerde saklanmak da hiç güvenli değil biliyor musunuz? Sıfır güven verdi bana. Karşımda değil mi? Ana, robot mu lan o, ne o? İnsan mı o? Ama kötülerden mi?
Man, I feel like death.
Vallahi ağzına batonu vurdun mu görürsün lan.
Going to space, they say. It'll be an adventure. Assholes.
Keriz. Tamam, ben item yapabiliyor muyum? Gürültücü yapabiliriz. Kör bombasına gerek. E M P mayını. Adamın ölüsünü de kullanabilirdik ya. Ölüsünü demişim. Kendisini de kullanabilirdik. Öldük bu arada.
Synthetic nurses operate at this facility. It may rather be attended by a human, as
Sikeceğim senin belanı ha. Hadi <laughs> git artık be. Allah Allah, tövbe tövbe, oruçlu oruçlu küfür ettiriyor bana ya. Git lan artık. Biz neredeyiz şu an? Şuradan gideceğiz. Okey. Şöyle şey yapalım. Ee, hemen. Sağlık kiti de lazım bu arada ya. Sağlık kiti basacağım. Nasıl basıyorduk? Tamam. Ondan sonra gürültücü yapalım bir tane. Bir tane daha sağlık. Aa, yapamıyoruz. Kör bombası falan yapıp. Kör bombası da bir işe yaramıyor ki. Sadece adamlara karşı işe yarıyor. Hop. Tamam, o salak ona bakıyor. Ben o sırada şuraya kaçayım.
Access to our medical facility recommends Seegson Medical Assurance. Relief when you're far from home.
Bir dakika. Exit diyor. Exit, exit'e. Exit'e gidelim. Exit'ler çok iyidir arkadaşlar. Ananı avradını senin exit'in de senin de. Şimdi nereye gitmem lazım? Tekrar oyun. Allah Allah, orada mıymış ya? <laughs> Ulan ya bu oyun sen de ne şakacı adamsın ya. Beni bir oradan bir oraya getiriyorsun ya. <laughs> Senin ben oyun gibi. <laughs> Ay. Arkadaşlar kimse var mı? Şşt, lan Genco ne yapıyorsun lan? Lan. Ananı avradını senin Genco'nun da sen de. Bir dakika dur. Siktir git. Siktir git, oraya git bak, orada işaret fişeği var, hadi. Hadi lütfen.
Bir dakika, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oğlum hayvanı attık direkt. Kaç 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 kaç. Kaçamadık. Evet. Tamam. O adamı öldürmeyeceğiz abi. O adamı yem edelim. O adam ölmesin. Tamam, ta şeyden başlayacağız değil mi şimdi? Okey, buradan sonra sıkıntı yoktu ama direkt gitmiştik ya. Ben direkt giderim abicim. Ben buradan direkt sıkıntısız giderim abicim. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Aa, sağ ayakla girelim. Evet, öncelikle
It's gone to hell in here, Samuels.
e, exit'ten geçmeyi planlıyorum. Evet, öncelikle o exit'i görmemiz lazım arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
By their crew number and docking registration.
Burada o adam varken benim varlığım koymaz bence.
Just shoot, just kill.
Lan oğlum.
I don't get it.
Senin burada ne işin var ya? Dalga mı geçiyorsun?
Can't trust anyone. Gotta make my own way.
Kardeşim uza ya. Tamam oradan hadi. Hadi oradan. Görüşürüz, bay bay. Alien, o varken burada bana saldırmazsın herhalde değil mi kardeşim benim? Gör artık. Hadi algıla. Tamam. Algıladı. Öğemiz dolu. Şimdi burada yapmayacağım ya. Şu oyunda şu olaydan nefret ediyorum arkadaşlar bak. Q'ya bastığım anda oyun dursun abi. Neden oyun hala altta akıyor ki ya? Sal abi, bırak ya. Bırak beni ya. <laughs> Eyvallah reis. <laughs> <laughs> Adam göz ucuyla bana baktığımı dönüp ve ha abi <laughs> peki abi. Anladım hocam. Ee, eyvallah reis, adamsın be. Nesin? Kralsın kral. Kral be. Adamsın adam. Hadi ben gittim kardeş. Travma kiti biliyor musun ya buralarda? Burada travma kiti yok. Burası boş. Şuraya girebiliyormuşuz.
Visitors are asked smoking.
Buraya girelim. Aa ne oldu? Ha. M R çektirelim bir. M R'ımıza baktırırsak. M R'ı açarsan var ya bu çıldırır ha. Bizimki. Azıcık item yapalım mı? Ne diyorsunuz? Bence yapalım. Bir tane sağlık kiti. Yine. Okey. Bas hatta onu şimdi. Oğlum sağlık kitiyle sal... Ha yok. Sağlık kitiyle saldırmadı. Eline ne ara sen aldın onu ya?
This is every color of fucked up.
Sen ne işin var lan dangalak senin burada?
Oh shit, what was that?
Aa, bunun sesini duyabiliyorlarmış. Aa lan bunu bilmiyorduk bak. Demek ki alien bize o yüzden geliyor yanımıza. Anladım. Kardeş. Gel gel. Ben şöyle saklanayım da.
Anyone here?
Kardeşim sen benim düşmanım değilsin bak.
Come on.
Benim düşmanım olan alien, tamam mı?
Put both of us out of
Ona göre davranalım. İkimiz iyi geçinelim kardeşim bak. Bende de silah var.
I ain't scared, you hear?
Kafana sıkarım.
I've seen too much bad shit to be scared.
Kafana sıkarım bak. Eyvallah. Eyvallah, güzel karar.
Come out now, damn it!
Güzel karar. Peki bir şey soracağım. Hani bu adam falan konuşuyor tamam da hani bağırıyor falan. Alien? Ee,
Do I look like someone you should fuck with? I'm down to my last drop of patience.
peki şöyle bir şey denesek.
I see you.
Permitted operate in this facility.
Görmedin kardeşim. Yok öyle bir şey.
If you'd rather be attended by a human, please ask.
Gözlere bak. Sana görmedin kardeşim, yok öyle bir şey demedim mi? Demedim mi? Dedim mi demedim mi?
I'm warning you, you're pissing off the wrong guy.
Hadi uzatma. Hadi. Hadi usta.
You wanna play games, huh?
Hadi uza ya.
Fine.
Lan hadi kalk git. Kafanı kıracağım şimdi senin ha. Getirme beni bak oraya.
I know you're here. I know you're human.
Eyvallah. Bil reis, ne yapayım? Ne yapayım yani? Okey, gidiyor gidiyor. Okey okey. Tamam, peşleyebiliriz onu. Şimdi burayı aradık. Ve ta şuraya geri dönmemiz lazım. Çok güzel.
Off the wrong guy.
Elin adamı Allah'ına kavuşturdu arkadaşlar. Evet. Beklenilen hareket buydu. Güzel. Alien onu yerken Alien onu yemiyor. Sebep? Tamam, Alien gelecek yine bize. Gel. Gel ustam gel. Gel. Ayarladım hadi. Kokla bakayım sen burayı. Hadi. Ha. Güzel.
San Crisibel Medical Facility recommends Seegson Medical Assurance.
Koklamadı. Okey.
Relief when you're far from home.
Git. Git. Çok güzelsin. Şoklu buton hiçbir işe yaramıyor abi bu arada. Sıfır işe yaramak. Ee...
This whole station's got shit.
Aa, tek kişi de yok lan. Okey. Ben buna kabulüm. Aa oğlum nereye gidiyoruz biz ya? Bayağı kişi var lan burada. Aptallar beni de görmüyor. Okey. Çatışın oğlum Alien'la, benim sizle alakam yok. Bana niye ses yapıyorsun ben anlamadım kardeşim. Benlik bir durum yok burada. Taşak mı geçiyorsun Alien? Kardeşim. Sen benimle taşak mı geçiyorsun? Oğlum üç kişiyi niye ara öldürdün sen? üç kişi vardı orada. Hani kanka mı oldun onlarla Alien? Yanına mı aldın ama? Alien herhalde onları e, kendi devletine aldı arkadaşlar. E, Alien devletine, Alien Cumhuriyeti'ne e, katkıda bulundukları için onu onları yanına aldı. Neyse. E, artık burayı tekrar bir sonraki videoda geçeriz arkadaşlar. Ben e, şey yapmayacağım burayı.
Nereden gideceğimizi görelim mi? Nereye gideceğimizi görelim.
It's got hell in here, Samuels.
Hiç umurumda değil. Ee, kaydımız var zaten. Bakalım araştıralım bir. Bakalım bir. Bakayım ya. Ko- koşuyorum, umurumda değil. Umurumda değil. Ee, nereden? Burada var mıdır acaba travma kiti? Bence vardır. Şu mu acaba? Değil. Travma kiti nerede kardeşim? Nerede güzel kardeşim? Alayınızı döverim oğlum. Hiç umurumda değilsiniz şu an.
Must provide their crew number and docking registration.
Vururum. Yeminim var. Bak bu adamın içinden alien çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Ha çıkmış zaten, okey. Ha ilk hastamız bu ablaymış. Okey. Travma kitini aldık. Ciddi misin abi?
Samuels, I've got the meds.
Böyle dalgasına geçerken ilaçları mı aldım?
Station outside medical reception. Ripley, we heard gunshots, and if we heard them, so did the creature. Turner, we've had something go down here in San Cristobal.
Tamam, bunu da dinleyelim. Q çık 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 geri.
Tape off the scene and make sure it's not touched until Garcia
Bu oyunda korkanı şey yapıyorlar arkadaşlar. Korkmayacaksınız. Ee, buradan gidemiyoruz. Orası kapalıydı. Oradan nasıl geçebilirim? Geçemem ki. Başka bir yol var büyük ihtimal.
Keep this quiet for now.
Okey, buradan.
I want total silence. Last thing this station needs is a panic. And one other thing. If I find out who leaked this to Ransom, I'll make them eat their fucking badge. He turned up, quoted Seegson privileges, and had a ringside seat for the whole goddamn mess.
Oha, mükemmel ya. Mükemmel. İşte aradığım şey bu abi ya.
This is a serious incident.
Aradığım tarz, aradığım tat bu.
I don't need Ransom making it more complicated. Do you read me?
Kaydederken ne yazdı bu arada üstünde? Kaydedilemez. Düşmanlar yakında mı yazdı? Ben yani ben bir şeyleri yanlış okudum orada ama. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Ve iyi günler diliyorum arkadaşlar.